Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Balık burcu ile devam ediyoruz arkadaşlarım, sevgili balıklar. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu balık olan arkadaşım 30 Eylül 5 Ekim haftası sizi neler bekliyor? Buna bakacak. Oo, elim, elim, elim. Elimde kesmiştim. Elim acıdı. Evet, herkes izleyebilir. Beğenen, abone olanlar niyetimize dahildir arkadaşlarım. Sizler de dahil olmak için beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcut. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz. Ve kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetimiz gerçek olsun inşallah arkadaşlar. Evet balıklar, haydi bakalım. Bakalım genel enerjiler sana ne verecek arkadaşım. Evet, kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru_Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Genel enerjine baktığımda bir fırtına uyarısı veriyor. Yani bir sıkıntı yaşamış olabilirsin. Fırtınalı bir ayrılık yaşamış olabilirsin. Hemen peşinden de sihirbaz ve aynayı. Yani diyor ki bir enerjiden kaynaklı bu hale de gelmiş olabilirsin. Ki yüksek ihtimalle de o şekilde. Muhtemelen önümüzdeki süreçte evet bu enerjinin nasıl diyeyim, enerjinin kendini yitirmesi, gücünü yitirmesi sonucu karşı taraf senin biraz zihnini zorlayacak. Yani konuşma çabası da olabilir. Çünkü burada diyor ki dinlenmiş olarak ama tekrardan sevgi göstererek kararlı bir şekilde sana adım atacak. Ama sen kararsız olacaksın. Yani o kararlı gibi gözükecek ama sen kararsız olacaksın. Çünkü güven sorunu yaşayacaksın diyor. İşte bu konuşmada bir tartışma daha yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ama karşınızdaki kişi kesinlikle başlangıç isteyecek diyor. Ve burada diyor ki bir kapı açacak sana. Yani o kapı biraz uzun vadeli ilişkiyle alakalı ya da ciddiyetle alakalı. O teklifini sunarak gelecek. Kabul edersen tekrar başlangıç olacak olarak veriyor arkadaşlarım. Peki bakalım klasik tarot bize ne verecek balıklar?
Kupa Kralı, Kupa Yedilisi, Değnek İkilisi, Değnek Sekizlisi, Tılsım Şövalyesi ve Değnek Üçlüsü. Balık burcum, bir haber alacaksın ve değerlendirmeye alacaksın. Hatta bir değil iki haber alacaksın. Çünkü burada diyor ki iki haberin sana gelişi var. Gelen haberle birlikte oturup enine boyuna, artısı eksisi her şeyiyle düşünecek ve bir karar vermeye çalışacaksın. Son karar sende olacak ve bu muhtemelen bir işle alakalı olabilir. Çünkü diyor ki birisi yakın birisi uzakta olabilir. O yüzden enine boyuna düşüneceksin. Tercihini yapacaksın. Biraz korkuların var ama korkuları bir kenara bırakıp cesaretle adım atacaksın. Ve bu yolda cesaretle adım atarsan kazanacaksın olarak veriyor arkadaşım. Evet, Kılıç Prensi, Değnek Kralı, Kılıç İkilisi, Tılsım Ası, Tılsım Onlusu ve Tılsım Dokuzlusu. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlar, yanınızda sizi yanlış yönlendiren bir insan var. Neye dair? Aklınızdaki kişiye dair. Bu kişi eşin olabilir, sevdiğin olabilir, belki bir arkadaşın da olabilir. Diyor ki sana adım atacak bir kişi var. Sen zaten ikilemde olacaksın. Belki küs olduğun bir arkadaşın, dostun ya da sevgilin. Sen zaten acaba diyeceksin ama senin yanında bulunan <clears throat> üçüncü bir kişi, sana dost görünen üçüncü bir kişi bu konuda seni negatif yönlendirecek diyor. Yani olmaması gerekiyor ya da konuşmaman gerekiyor gibi negatif yönden hareket ettirmeye çalışacak. Kalbinin sesini dinle diyor. Kalbindeki ikilemi bırak, kalbinin sesini dinle. Tek olan ve doğru olan tarafı seç. Hatta mantığının da sesini dinle. Kalbinde madem ikilem var, mantığının da sesini dinle. Ve sonrasında bir kapı açacaksın. O kişiye açacağın kapı sana mutluluk getirecek diyor arkadaşım. Evet, devam edelim. Ölüm, Tılsım dokuzlusu, Tılsım yedilisi, Adalet, Değnek kraliçesi, Değnek beşlisi. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım burada o bir ekip, bir topluluk, bir kalabalık içerisinde bir tartışma ya olmuş ya da olacak arkadaşlar. Bu tartışmaya çok dahil olmaman lazım. Bir iş yerini gösteriyor. Diyor ki bu olayın sonu mahkemeye gider yüksek ihtimalle. Dahil olmaman gerekiyor. Birileri dolaylı olarak çekmeye çalışacak. Etrafın çok da samimi insanlarla dolu değil.
Geri durmaya çalış diyor arkadaşım. Ayrıca maddi manada sıkışık bir döngüden geçiyorsun. Çünkü kaygıların, endişelerin de var, düşüncelerin de var ama maddiyatla alakalı da değişim dönemi gelmiş diyor. Konfor alanının genişlediğini göreceksin diyor arkadaşım. Peki bakalım aklınızdaki kişinin size karşı duyguları neler imiş? Sonuç, evet, diyor ki aklındaki kişi biraz dalgın, karşılık bulamamaktan yana da endişeli. Yani ya karşılık bulamazsam gibi de korkuları var. Biraz düşünceli, biraz kederli, dalgın, korkulu ama bir fedakarlık yapacak diyor. Yani yapmam dediği bir şey yapabilir, atmam dediği bir adımı atabilir, doğru bir şekilde adım atmaya çalışacak dedi. Ve burada yapacağı fedakarlığın sonrasında aranızda tekrar dengeyi sağlayacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Peki diğer enerji kartlarım size ne verecek arkadaşlarım bakalım. Wow, direkt net. Şimdi bazı balıklar muhtemelen haksızlığa uğramış. Niye net dedim? Bakın, ilahi zamanlamayı kabul et diyor. Gerçek hayat rüyalarda olduğumuz zamanlardır. Ama senin için böyle kalp sıkıntısı, iç sıkıntısı ve gerçekten yaşamış olduğun bir takım sıkıntılar olabilir. Merak etme, adalet yerini bulacak. Adalet yerini bulacak. Ve sen tam olarak deneyimlediğinde bunu öğreneceksin diyor arkadaşım. Karşına da çıkmış olan ya da çıkacak olan bir takım zorluklar olabilir. Bunlara karşı meydan okuman lazım dedi. Güçlü durman lazım. Ayrıca merak etme, hayal edebileceğinden çok daha fazlasıyla ödüllendirileceksin olarak veriyor arkadaşlar. Evet, peki soru cevap kartlarımızı alalım arkadaşlar. Birinci, ikinci ve üçüncü. Birinci, ikinci ve üçüncü kartım. İster tek kartı tek soru sorun, isterseniz üç karta da ayrı ayrı sorular sorabilirsiniz arkadaşlarım. Ben devam edeceğim. Siz videoyu durdurup kartlara odaklanabilirsiniz. Ayrıca videonun başında dinlemeyip yorumlara yazan arkadaşlarım, Instagram Duru_fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, ilk kartıma sorduğunuz sorunun cevabı belki.
İçgüdülerinizi dinlemenin zamanı geldi diyor. İkinci kartıma sorduğun sorunun cevabı evet. Sıkı çalışmanızın karşılığını alıyorsunuz. Şimdi ödülleri toplama zamanı diyor. Üçüncü kartıma sorduğun sorunun cevabı belki. Her türlü olasılığa açık olun. Cevaplar orada bir yerde diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.